insan sağlığına etkisi arkadaşlar araştırılsın. Ben böyle bir araştırma konusuna baktığımda olayı başlatan, olayın nedeni olan ya da olayı etkileyen nedir arkadaşlarım? Sigara içmek bizim için nasıl değişken olacaktır? Bağımsız değişken. Anlatılan bu araştırmada olaydan etkilenen, olayın sonucu olacak değişken ise arkadaşlar insan sağlığıdır ki buna nedir deriz arkadaşlar? Bağımlı değişken. Geldik yine benzer bir örneğe. İkinci olarak da desin ki arkadaşlar, bilgisayar destekli öğretimin öğrencilerin arkadaşlarım fen başarısına etkisi desin. Şimdi aynı mantıkla baktığımızda böyle bir araştırma yapıldığında, yani bilgisayar destekli öğretimin öğrencilerin fen başarı üzerindeki etkisi araştırıldığında arkadaşlar, burada anlatılan olayda olayı başlatan, olayı etkileyen bilgisayar destekli öğretim dediğimiz şey nasıl değişken olacaktır? Bağımsız. Bu olaydan etkilenen arkadaşlar, yani buna bağlı olarak artıp azalması beklenen öğrenci başarısı ise nasıl değişken olacaktır arkadaşlarım? Bağımlı değişken olacaktır. Verdiğim bu iki cümle arkadaşlar ÖSYM'nin kalıp olarak kullandığı en basit cümle türleridir. Biz bunlara nin etkisi kalıbı deriz. Ne demektir bu kalıp? Her zaman benzer mantık vardır. Sigara içmenin insan sağlığına etkisi, bilgisayar destekli öğretimin işte öğrencilerin fen başarısına etkisi. Farkındaysanız kalıpta hep nin etkisi kalıbı vardır. İlk cümle bağımsız gelir, ikinci cümle bağımlı gelir. Tabii ki artık ÖSYM bu tarz kalıplaşmış cümleleri sormayı bıraktı. Karşına iki farklı cümle türü çıkacaktır. Ya ilişki kurduğu, anlamlı bir fark olup olmadığını sorduğu sorular vardır. Bazen de yordama cümleleri kullanır. Gelin beraber bir de bunu irdeleyelim. Bu tarafta bakarsak arkadaşlar, her zaman o kalıp cümleleri vermez demiştik. Bazen de şunu söyler. Der ki, yapılan bir araştırmada gazete okuma oranının cinsiyete göre farklılık gösterdiği belirlenmiştir. Bize arkadaşlar bu tarz cümle örnekleri verir. Her zaman şu nin etkisi kalıbını görmeyeceğiz. Peki burada mantık nedir? Bir araştırma yapılmış. Araştırma sonucunda arkadaşlarım bireylerdeki gazete okuma oranı cinsiyete bağlı olarak artıp azalıyormuş. Buradan mantık yürütürsek, gazete okuma oranı cinsiyete bağlı olarak artıyorsa bağlı olan bu değişkene biz ne diyeceğiz arkadaşlarım? Bağımlı değişken diyeceğiz. Bunun bağlı olduğu cinsiyete ise arkadaşlar adı üstünde ne dememiz lazımdır? Bağımsız değişken diyeceğiz. Yani ÖSYM artık Türkçenin farklı özelliklerini kullanarak senin karşına farklı kalıplar çıkaracaktır. Onlardan biri budur. Senin cümleye bakışın şudur.
Ne neye bağlıdır? İşte arkadaşlar bu mantığı yürütürseniz bağlı olarak artıp azalan şeye ne diyeceksiniz? Bağımlı değişken. Bunun bağlı olduğu şeyde ne diyeceksiniz? Nedir? İşte bağımsız değişken. Farklı örnek durumları nasıl çıkar karşına? Bunu demez, şunu örneklendirecektir. Der ki, çocuklar üzerinde yapılan bir araştırmada çocuklardaki süt içme miktarının yaşa ve cinsiyete göre arttığı belirlenmiştir. Bu cümleyi düşündüğümüzde çocuklardaki süt içme miktarı yaş ve cinsiyete göre artıp azalıyorsa demek ki süt içme miktarı yaş ve cinsiyete bağlıdır. İşte bağlı olan bu şeye biz ne deriz arkadaşlar? Bağımlı değişken deriz. Bunun bağlı olduğu yaş ve cinsiyet ise nasıl değişken olacaktır? Bağımsız değişken olacaktır. Yine farklı bir örnek cümle vereyim arkadaşlarım. Ne der mesela? Öğrencilerin ÖSS puanları KPSS sınav sonuçlarını yordayabiliyor mu? Bu mantığa baktığımızda öğrencilerin ÖSS puanları KPSS sınav sonuçlarını yordaması demek ÖSS puanlarının KPSS sonucu üzerinde etkisi var mı bunu araştırıyor demektir. Demek ki etkisi olan arkadaşlar bu ÖSS sınav sonuçlarına biz bağımsız değişken deriz. Bundan etkilenmesini beklediğimiz KPSS sınav sonucuna ise nasıl deriz arkadaşlar? Bağımlı değişken deriz. Kısaca 2008 yılından sonra çıkacak deneysel çalışmadan hareketle bağımlı ve bağımsız değişkeni de irdelemiş olduk ki arkadaşlar karşınıza çıkacak örnek durumlar bunlardır. Bunlar dışında da karşınıza arkadaşlar farklı bir durum çıkmayacaktır. Şimdi de arkadaşlarım değişkenlerden bahsettikten sonra korelasyon katsayısından bahsedelim. Arkadaşlar bizim korelasyon katsayısı dediğimiz katsayı herhangi iki değişken arasındaki ilişkinin yönünü ve boyutunu veren katsayıdır. Biz iki farklı değişken arasındaki ilişkiyi yorumlayabilmek için bunlar arasındaki korelasyon katsayısını hesaplarız. Peki bu bana neyi verir derseniz. Değişkenlerden biri artıp azalırken diğeri artıyor mu azalıyor mu? Bunlar arasında ilişki var mı yok mu benim belirleyebilmem için ve aynı zamanda yorumlayabilmem için arkadaşlar korelasyon katsayısını kullanırız. Gelin beraber şu katsayıyı bir irdeleyelim. Arkadaşlar bakacağımız katsayıya ne dedik? Korelasyon katsayısı dedik ve mantık olarak bunun ne olduğunu bileceksin. Korelasyon katsayısı sana iki değişken arasındaki ilişkinin yönünü ve boyutunu verir. Şimdi bunun arkadaşlar hangi aralıkta değiştiğini, yorumları nasıl yapılacağını tek tek irdeleyelim. Arkadaşlarım bizim korelasyon katsayısı dediğimiz katsayı -1 ile +1 arasında değer alan bir katsayıdır. Eğer iki değişken arasındaki ilişkinin katsayısını hesapladığımda iki değişken arasındaki ilişkinin katsayısı -1 olarak elde edilmişse biz bu iki değişken arasında arkadaşlar negatif yönlü mükemmel bir ilişki olduğunu söyleriz. Aynı şekilde arkadaşlarım iki değişken arasındaki ilişkinin katsayısını +1 olarak bulmuşsam ben yine iki değişken arasındaki ilişkinin pozitif yönlü mükemmel bir ilişki olduğunu söylerim. Yani her iki uçta da mükemmel ilişki söz konusudur. Fakat arkadaşlar birazdan da göreceğiz, bu eksi ve artı olmasının farklı bir anlamı vardır. Bir de arkadaşlarım korelasyon katsayısının sıfır olma durumu vardır.
Eğer herhangi iki değişken arasındaki ilişkinin katsayısı 0 olarak elde edilmişse biz arkadaşlar bu iki değişken arasında ilişkinin olmadığını, yani bunlar arasında arkadaşlar nötr ilişki olduğunu söyleriz. Ki arkadaşlar siz nötr ilişkiyi şu isimle de bilmeniz gerekiyor. Biz bunu arkadaşlar ilişkisizlik hali deriz. Peki bu ne anlama gelir? Nötr ilişkiyi bir aradan çıkartalım. Sonra diğerlerini zaten ayrıntı olarak irdeleyeceğiz. Arkadaşlarım iki değişken arasındaki korelasyon katsayısının 0 olması, yani ilişkinin nötr olması şu anlama gelir. Eğer değişkenlerden birinin artıp ya da azalması diğer değişkeni hiçbir şekilde etkilemiyorsa biz bu iki değişken arasında nasıl ilişki var diyeceğiz? Nötr ilişki var diyeceğiz. Örneklemek gerekirse arkadaşlarım biz doğum yeri ile doğum yılını düşündüğümüzde bunlar birbirinden farklı iki değişkendir. Mantıken insanların doğum yeri ile doğum yılı arasında arkadaşlar herhangi bir ilişki söz konusu değildir. Zaten şöyle bir genelleme yapamazsın. Ankaralılar şu tarihte doğar, İzmirliler şu tarihte doğar diye bir genelleme saçma olacaktır ki arkadaşlar bu iki değişken arasındaki ilişkinin sen ne olduğunu söyleyeceksin? Nötr olduğunu söyleyeceksin. Aynı zamanda yaşlarımızın çok sevdiği ve kullandığı bir söz vardır. Saçı uzun, aklı kısa diye. Bol bol bir atasözü tabiri de kullanmış olduk arkadaşlar. Bu ne olacak? Saçı uzun, aklı kısa. Şimdi biz bunu irdelediğimizde iki tane değişkenden bahsediyor. Saç uzunluğuyla zeka arasındaki ilişkiyi düşündüğümüzde arkadaşlar saç uzunluğuyla zeka arasında herhangi bir ilişki söz konusu değildir ki yine biz bu ilişkinin ne olduğunu söyleyeceğiz? Nötr olduğunu söyleyeceğiz. Kısaca tekrar edersem eğer bir değişkenden herhangi bir değişkenden birinin değerinin artması ya da azalması diğerini hiçbir şekilde etkilemiyorsa siz burada ilişkinin ne olduğunu söyleyeceksiniz? Nötr olduğunu söyleyeceksiniz. Gelelim arkadaşlar bizim için önemli olan artı 1 ile eksi 1'e giden ilişkiden bahsedelim. Biz arkadaşlarım artı 1 ile 0 arasındaki ilişkiye pozitif yönlü ya da diğer adıyla arkadaşlarım doğrusal ilişki deriz. Aynı şekilde 0 ile eksi 1 arasındaki ilişkiye de biz arkadaşlar aynı şekilde negatif yönlü, zıt yönlü ya da arkadaşlarım ters yönlü ilişki şeklinde irdeleriz. Peki bunlar ne anlama gelir? Bir ilişkinin pozitif yönlü olması ne demektir? Negatif yönlü olması ne demektir? Tek tek bunları bir irdeleyelim. Arkadaşlar pozitif yönlü ilişkide mantık şudur. Eğer ben iki değişkeni düşündüğümde elimde X ve Y gibi arkadaşlar iki tane değişken olsun. Bu değişkenlerden birinin değeri artarken diğerinin de değeri artıyorsa ya da değişkenlerden birinin değeri azalırken diğerinin de değeri azalıyorsa, kısaca arkadaşlarım iki değişken birlikte artıp azalıyorsa, yani aralarında doğru orantı varsa biz bu ilişkinin nasıl olduğunu söyleyeceğiz? Pozitif yönlü olduğunu söyleyeceğiz. Aynı şekilde negatif yönlü de ise arkadaşlar baktığımızda elimde iki tane değişken olsun, X ve Y gibi.
Bu değişkenleri irdelediğimde birinin değeri artarken diğerinin değeri azalıyorsa ya da arkadaşlarım birinin değeri azalırken diğerinin değeri artıyorsa, kısaca iki değişken birbirine zıt yönlü hareket ediyorsa, yani iki değişken arasında ters orantı varsa biz bu ilişkinin ne olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlarım? Negatif yönlü olduğunu söyleyeceğiz. Mantık olarak sizin bakışınız bu olacak. Aynı yönlü hareket varsa pozitif yönlüdür. Ters yönlü hareket varsa arkadaşlar bu nedir? Negatif yönlüdür. Gelin bunları bir örnekle somutlaştıralım. Öncelikle pozitif yönlü ilişki. Ne dedik pozitif yönlü ilişkiye? İki değişken birlikte artacak, birlikte azalacak. İlk olarak baktığımızda arkadaşlar bireylerin herhangi bir dersle ilgili arkadaşlar ders çalışma süresini düşündüğümüzde bu arttıkça başarının da genel olarak ne yapması beklenir arkadaşlar? Artması beklenir. Aynı şekilde arkadaşlar bireylerin yemek yeme miktarları azaldıkça kilolarında da ne yapması beklenir arkadaşlar? Azalma olması beklenir. Bu temel olarak arkadaşlar pozitif yönlü ilişkinin mantığıdır. Gelin bir de negatif yönlü ilişkiye bakalım. Şimdi negatif yönlü ilişkide ne dedik? İki değişkenin birbirine zıt yönlü hareketi söz konusuydu. Burada arkadaşlar baktığımızda İnsanların arkadaşlar herhangi bir sınava dair stres düzeyi arttıkça başarılarının ne olması beklenir arkadaşlarımın? Azalması beklenir. Aynı şekilde arkadaşlar düşündüğümüzde tabii ki Türkiye'deki bayan arkadaşlar bunu ters yöne çevirmiştir ama bilimsel olarak normalde diyet yapma miktarı arttıkça arkadaşlar kilonun ne yapması beklenir? Azalması beklenir. Türkiye'de bunu ne yöne çevirmişlerdir? Pozitif yöne çevirmişlerdir. Ama bilimsel olarak burada negatif yönlü bir ilişki vardır. Tamamen toparlarsam arkadaşlarım. Demek ki bizim korelasyon katsayısı dediğimiz katsayı eksi 1 ile artı 1 arasında değer alan bir katsayıdır. Eksi 1'de de artı 1'de de arkadaşlar biz iki değişken arasındaki ilişkinin mükemmel olduğunu söyleriz. Eğer korelasyon katsayısı sıfırsa biz iki değişken arasındaki ilişkinin nötr olduğunu söyleriz. Bu şu anlama gelir. Değişkenlerden birinin değerinin artması ya da azalması diğerini ne yapmıyordur? Etkilemiyordur. 0 ile artı 1 arasındaki ilişkiye biz arkadaşlarım pozitif yönlü ilişki deriz. Bunda mantık şudur. Değişkenlerden biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri azalıyorsa, kısaca iki değişken birlikte artıp azalıyorsa, yani aralarında doğru orantı varsa biz bu ilişkinin pozitif yönlü olduğunu söyleyeceğiz. Aynı şekilde 0 ile eksi 1 arasındaki ilişkiye negatif yönlü ilişki deriz. Bunda da mantık şudur. Değişkenlerden biri artarken diğeri azalıyordur ya da biri azalırken diğeri artıyordur. Kısaca iki değişken arasında arkadaşlarım ters orantı vardır ki buna da biz arkadaşlar negatif yönlü ilişki diyeceğiz. Peki burada bilmen gereken en önemli nokta nedir? Benim buraya kadar anlattığım senin korelasyonda bilmen gereken pozitifin ya da negatifin ne anlama geldiğiydi. En önemli noktası ise arkadaşlar korelasyon katsayısında kullandığımız şu eksi ve artının matematiksel bir anlamı olmadığıdır. Sadece bunların arkadaşlar ilişkinin yönünü veren semboller olduğudur. Bu ne anlama gelir? Şimdi arkadaşlar Korelasyon katsayısı artı 1'e yaklaştıkça biz ilişkinin değerinin ne olduğunu söyleyeceğiz, arttığını söyleyeceğiz. Aynı şekilde eksi 1'e yaklaştıkça da ilişkinin boyutunun arkadaşlar arttığını söyleyeceğiz. Normalde matematiksel olarak düşündüğümüzde negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça değer azalırdı. Fakat sen unutma, söz konusu korelasyonsa kullandığın eksi ve artının matematiksel bir anlamı yok. Bunlar sadece sana ilişkinin yönünü veren nelerdir? Katsayılardır. Yani her iki ucu yaklaştıkça ilişkinin boyutunun ne olduğunu bileceksin, arttığını bileceksin. Fakat arkadaşlarım sıfıra yaklaştıkça mantıken ne demen lazım? Bu ilişkinin boyutu ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Gelin bu bilgiyi biz bir somutlaştıralım. Ne demektir buradaki korelasyonun eksi ve artısının matematiksel bir anlamı olmadığıdır. Diyelim ki arkadaşlar karşınıza şöyle bir örnek çıktı. Eksi 0,92 mi daha yüksek bir ilişkiden bahseder, artı 0,90 mı? Sen korelasyon katsayısını yorumlarken temel mantıkta şunu bileceksin. Burada kullanılan eksi ve artının bizim için neleri yoktur arkadaşlarım? Matematiksel bir anlamı yoktur. Peki ne işe yarar dersen, bunlar bize sadece ama sadece bize arkadaşlar neyi verir? İlişkinin yönünü verir. Buna göre yorumlarsan eksi 0,92 mi daha yüksek bir ilişkiden bahseder, artı 0,90 mı dediğinde ben şu eksi ve artıyı görmemiş gibi davranırım ki arkadaşlar bizim için şurada eksi 0,92 arkadaşlarım daha yüksek bir korelasyondan bahsedecektir. Peki aynı şekilde bir başka örnek üzerinde bunu irdelersek. Bana desin ki arkadaşlarım eksi 0,11 mi daha düşük bir ilişkiden bahseder, artı 0,10 mu? Eğer söz konusu korelasyon katsayısıysa tekrar tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada kullandığımız eksi ve artının bizim için neyi yoktu? Unutmayın, matematiksel bir arkadaşlarım anlamı yoktu. Bunun bize sadece ama sadece verdiği neydi arkadaşlarım? İlişkinin yönünü verirdi. O zaman buna göre yorumlarsam ben buna baktığımda hangisi daha düşük bir ilişki dediğinde sıfıra daha yakın olan hangisini tercih ederiz arkadaşlar? Artı 0,12 bu bizim için arkadaşlar daha düşük bir ilişkiden bahsediyordur. Demek ki korelasyonu toparlarsak tekrar. Korelasyonda arkadaşlar eksi ve artının ne anlama geldiğini söyledik ve dikkat etmen gereken noktalara tek tek örnekler üzerinden irdeledik. Buna dikkat edersen zaten sorularda sıkıntı yaşamazsın. Buraya kadar arkadaşlarım biz korelasyon katsayısının mantığından bahsettik. Hangi aralıkta değiştiğinden, kullanılan eksi ve artının ne anlama geldiğinden, nötr ilişkinin ne olduğundan, pozitif yön olmasından veya negatif yönün ne olduğundan bahsetmiş olduk. Önemli olan tabii ki karşına gelecek soru tarzları. Arkadaşlarım korelasyon katsayısında karşınıza iki temel soru tarzı çıkacaktır. Ya size işte korelasyon grafiklerinden soru sorulacaktır ya da arkadaşlarım burada en son 2005 yılında ÖSYM'nin sorduğu 5 farklı dersin sınav puanlarını karşılaştırdığı korelasyon tablolarını göreceğiz. Şimdi gelin onları birlikte bir irdeleyelim.
Şimdi de arkadaşlarım az önce bahsettiğimiz korelasyon katsayısında karşınıza çıkabilecek soru tarzlarının temel mantığı olan ifadeleri bir inceleyelim. İlk olarak size ne dedim? Korelasyon grafiklerinden soru çıkabilir ya da en son 2005 yılında soru çıkan arkadaşlarım korelasyon tablolarından soru çıkabilir. İlk bizim irdeleyeceğimiz burada korelasyon grafikleri. Arkadaşlar korelasyon grafiklerinde karşınıza 5 temel grafik çıkacak. Öncelikle ben size bu grafikleri tek tek çizerken anlatacağım ve bunlar üzerinden arkadaşlar nasıl yorum yapacağınızı da irdeleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar korelasyon grafiklerine baktığımızda birinci olarak göreceğimiz grafik arkadaşlar pozitif yönlü yüksek ilişkiden bahseden arkadaşlar korelasyon grafiğinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar bizim pozitif yönlü yüksek ilişkimiz katsayı olarak artı 0,70 ile arkadaşlarım artı 1 arasındaki ilişkinin gösterdiği grafikten bahsedeceğiz. Tabii ki bu korelasyonun katsayısından karşına soru çıkacağını zannetmiyorum. Bunu ezberlemene gerek yok. Fakat soru bankalarında görebilirsin diye bunu da arkadaşlar vermiş olayım dedim. Şimdi bakalım tek tek irdeleyelim. Ne demektir pozitif yönlü yüksek ilişkinin grafiği? Arkadaşlarım A ve B iki farklı değişken olmak üzere. Biliyorsunuz ki pozitif yönlüde mantık nedir? Değişkenlerden biri artarken diğeri de artar. Biri azalırken diğeri de ne yapar arkadaşlar? Azalır. Yüksek olmasının ise anlamı şudur arkadaşlar. Bu iki değişken arasında o kadar güçlü bir ilişki vardır ki birindeki en ufak bir değişiklik bile arkadaşlar aynı oranda diğerini etkilemektedir. Bu karşınıza ya düz bir çizgi olarak çıkacaktır arkadaşlarım. Ya soruda bunu kesik kesik verilen arkadaşlar çizgi halinde görürsünüz. Yine düz çizginin taklidi olacaktır. Ya da arkadaşlar biraz daha bunun sarmal halini görürsünüz. Her üçü de arkadaşlar göreceğiniz üç farklı renkte çözdüğümüz grafiklerde pozitif yüksek ilişkiden bahseder ki mantık olarak burada iki değişken arasında çok güçlü bir ilişki vardır. Biri arttıkça diğeri artar, diğeri arttıkça diğeri artar. Azalma da aynı şekilde olacaktır. Bu pozitif yönlü yüksek ilişkimizin grafiği. İkinci olarak göreceğimiz grafik ise arkadaşlar bunun biraz daha ayrışmış ve düşük halidir. Bunda mantık olarak ikiye ayıracağız arkadaşlarım. Pozitif orta düzey ilişkiyle arkadaşlarım pozitif düşük düzey ilişkiden bahsedeceğiz. Katsayı olarak da hani pozitif yüksek ilişki 0,70 ile 1 arasında değişiyordu ya. Orta düzey de arkadaşlar artı 0,30 ile artı 0,70 arasında değer alırken düşük ilişkisi arkadaşlar 0 ile artı 0,30 arasında değer alan katsayıdan bahsederiz. Grafikleri ise arkadaşlar önce ben size orta düzey ilişkinin grafiğinden daha sonra da arkadaşlarım düşük ilişkinin grafiğinden bahsedeceğim. Bunlarda arkadaşlar mantık şudur. İki değişken arasındaki ilişki farkındaysanız yüksek ilişkide nasıldı? O kadar güçlüydü ki arkadaşlar bunlar düz bir çizgi oluşturuyordu. Fakat burada ayrışma hali vardır. Orta düzeyde arkadaşlar iki değişken birlikte birbirinden yavaş yavaş uzaklaşmaya başlar. Düşükte ise arkadaşlar bu uzaklaşma gittikçe ne yapmıştır? Artmıştır. Mantık olarak zaten bunu ip gibi düşünsen.
Yüksek ilişkide arkadaşlar bunlar düz bir çizgi oluştururken burada ise yavaş yavaş bu iplerde bir ne başlamıştır arkadaşlarım? Ayrışma başlamıştır. Yorumda da senin temel alacağın kriter şu. İlk iki tane grafik verildiğinde hangisinin daha güçlü olduğunu yorumlayacaksan bu elipsin aralığına bakacaksın. Arkadaşlar bu aralık birbirine ne kadar yakınsa bu iki değişken arasındaki ilişki o kadar güçlü olacaktır. Bu aralık arkadaşlar birbirinden uzaklaştıkça bu değişkenin ilişkisi ne yapmaya başlamıştır? Azalmaya başlamıştır. Zaten baktığınızda arkadaşlar verdiğim bu grafikteki ilişki bundan daha güçlüdür. Senin tamamen temel alacağın kriter buradaki aradaki nedir arkadaşım? Elipsin aralığıdır. Peki bu ayrışma arttıkça gitgide ne olacaktır? Arkadaşlar ayrışma arttıkça bizim karşımıza 3 numaralı ilişki çıkacaktır ki iki değişken arasında herhangi bir ilişkinin bulunmadığı nötr ilişkiden bahsedeceğiz. Yani korelasyon katsayısının 0 olma halinden bahsedeceğiz. Burada arkadaşlar grafiği de irdelediğimizde nötr ilişkide arkadaşlar iki değişken arasında herhangi bir ilişki yoktur. Yani değişkenlerden birinin artıp azalması diğerini etkilemiyordur. Zaten grafikte katsayıda olduğu gibi arkadaşlar 1 0'ı temsil edecektir. Mantıken düşündüğümüzde arkadaşlar nötr ilişkide şunun daha fazla ayrışmış halidir ki ilişki yoktur. Gelelim arkadaşlar bunun devamında dördüncü olarak göreceğimiz ise arkadaşlar burada pozitif yönlüden bahsettik ama negatif yönden hiç bahsetmemiştik. Bahsedeceğimiz arkadaşlar dördüncü grafik negatif yönlü yüksek ilişkinin grafiğidir. Katsayı olarak da arkadaşlarım negatif yönlü yüksek ilişki eksi 0,70 ile eksi 1 aralığından bahseder. Grafik olarak baktığımızda negatif yönlü ilişkiden zaten az önce bahsetmiştik. Mantık neydi arkadaşlar? Değişkenlerden biri artarken diğeri azalır ya da biri azalırken diğeri artardı. Yani bunlar arasında ters orantı vardı. Grafik olarak da arkadaşlar pozitif yönlünün simetriğidir. Düz bir çizgi olarak görebilirsin. Bunun nokta nokta halini görebilirsin. Ya da bunun arkadaşlar daha sarmal bir halini görebilirsiniz. 3 farklı renkte çizdiğim grafiklerin tamamı negatif yönlü yüksek ilişkiden bahseder. Mantık olarak bunlar arasında arkadaşlarım ilişkinin yüksek olması şu anlama gelir. Bundaki en ufak bir değişiklik bunu aynı oranda etkileyecektir. Fakat mantık şudur. Bunun artması bunu o oranda azaltır. Bunun azalması bunu o oranda ne yapacaktır arkadaşlar? Arttıracaktır. Gelelim bunun ayrışmış haline. Beşinci olarak arkadaşlar göreceğimiz grafik ise bunun biraz daha ayrışmış hali olan arkadaşlarım negatif orta düzey diyeceğimiz ya da arkadaşlarım negatif düşük diyeceğimiz grafiktir. Arkadaşlar negatif orta düzey katsayı olarak eksi 0,30 ile eksi 0,70 aralığına tekabül ederken düşük ise arkadaşlar 0 ile Eksi 0,30 aralığına tekabül eder. Gelin bunların grafiklerini irdeleyelim. Öncelikle bahsedeceğim grafik arkadaşlar negatif orta düzey. Bunun karşısında anlatacağım ise arkadaşlar nedir? Negatif düşüktür. İlk olarak orta düzeye baktığımızda arkadaşlar, burada arkadaşlar ne olmuştur? Negatif yönlü yüksek ilişkide ne vardı? İlişki o kadar güçlüydü ki bunları ip gibi düşündüğümde düz bir çizgi oluşturuyorlardı. Fakat orta düzeyde arkadaşlar bu ipte bir ayrışma başlar ki arkadaşlarım bunlar birbirinden yavaş yavaş uzaklaşıyordur. Düşükte işte arkadaşlar ilişki öyle bir hal olur ki bu uzaklık gitgide artacaktır. Yani ayrışmanın arttığı halden bahsederiz. Aynı pozitif yönlü yüksek ilişkide olduğu gibi arkadaşlar burada da biz elipsin aralığına bakarız. Sen bu elipsin aralığına baktığında bu aralık birbirine ne kadar yakınsa arkadaşlar iki değişken arasındaki ilişki o kadar güçlüdür. Ayrışma arttıkça iki değişken arasındaki ilişki düşüyordur arkadaşlarım ki öyle bir hal alır ki bu ayrışma arttığında bu ne olacaktır arkadaşlar? Nötr olacaktır. Kısaca toparlarsam 5 temel grafikten bahsettim. İlk olarak pozitif yönlü yüksek ilişkide iki değişken arasında o kadar güçlü bir ilişki vardır ki birindeki en ufak bir değişiklik diğerini aynı oranda etkileyecektir. Pozitifin mantığı da neydi? Her iki değişken birlikte artıp birlikte azalıyordu. Arkadaşlar pozitif orta düzey ve düşükte ise düz bir çizgi oluşturan iki değişken arasında ayrışmanın başlandığı haldir. Yavaş yavaş bir ayrışma vardır ki arkadaşlar yorum olarak sizin burada bakacağınız tamamen neymiş? Elipsin aralığıymış. Bu aralık birbirine ne kadar yakın, ilişki o kadar güçlü. Aralık arttıkça arkadaşlarım ilişkinin düştüğünü söyleyeceksiniz. Bu pozitif yönlüydü. Gelin bir de negatif yönlüye bakalım. Arkadaşlarım negatif yönlü yüksek ilişki ise pozitifin simetriğidir. Mantık negatifte neydi? İki değişkenin birbirine ters yönlü hareketi söz konusuydu. Biri artarken diğeri azalıyor ya da biri azalırken diğeri artıyor. Yüksek olması ise şu anlama geliyor. Birindeki en ufak bir değişiklik diğerini aynı oranda etkiliyordu arkadaşlarım. Ve burada ters yönlü bir ilişki vardı. Bundaki en ufak bir artış bunu o kadar azaltıyor veya bundaki en ufak bir azalış bunu da aynı oranda arttırıyor. Bunun arkadaşlar düşük hali nasıl? Negatif orta düzey ve düşükte ise düz bir çizgi oluşturan grafiğimizde yavaş yavaş ayrışma başlar. Pozitif ile aynı mantığı yürüteceksin. Elipsin aralığına bakacaksın. Bu aralık birbirine ne kadar yakın, ilişki o kadar güçlü. Aralıktaki ayrışma arttıkça arkadaşlar ilişkinin düştüğünü söyleriz ki bu ayrışma